Evet dostlarım, bugün Grandland X'in otomatik klimasının nasıl çalıştığını göstereceğim size. Daha doğrusu klimanın bütün fonksiyonlarını da göstereceğim. Şimdi öncelikle şu sol taraftaki ayar bölümünü bir kere çevirmemiz mevcuttaki derece ayarına gelmesini sağlayacaktır. Şu an mesela 22 derecede arabanın içerisi 22 dereceye ulaştığında otomatik olarak hafif bir hava verecek. Tamamıyla kapanmayacak. O dengeyi sağlamaya çalışacak. Sol taraftan ayarladığınızda her iki tarafın klima derecesini ayarlıyorsunuz. Sağdan ayarladığınız andan itibaren artık ikisi de birbirinden bağımsız oluyor. Bunu tekrardan nasıl yapabilirsiniz? Buradan menü tuşuna basıyorsunuz. Menü tuşuna bastıktan sonra yukarıda böyle bir menü açılacak. Şuradan senkronizasyon tuşuna bastığınızda artık gene eskisi gibi alttakiler aynı anda aynı dereceyi gösterecekler. Otomatik bölümü şu an açık değil gibi gözüküyor fakat şeyden dolayı açık. Otomatiği açtığınız andan itibaren AC yani soğuk klima da devreye gireceği için onu ben kapatıyorum. Bir de otomatiğin şöyle bir özelliği var. Otomatiğe bağlandığınız anda yukarısı, aşağısı ve orta kısım üçü aynı anda çalışıyor. Ben bazen mesela ortadaki bölümden hava gelmesin, sadece üst ve alttan hava gelsin diye kapatabiliyorum. Yani yüzüne hava gelmesini isteyenler için. Bu şekilde çalıştırdığınızda araba içerisindeki sirkülasyon sağlanacak. Dışarıdan aldığı havanın sirkülasyonu sağlanacak. Fakat dışarıdan kötü bir koku geliyor ya da herhangi bir şekilde gittiğiniz noktada fazlaca egzoz gazına maruz kalmak istemiyorsanız bu sefer de şuradaki tuşla içeriden çalışma bölümüne alabiliyorsunuz. Bu havanın içeride devir daim olarak mevcut sıcaklığa ulaşmasını sağlıyor. Onun haricinde de şurada da bir tuşumuz var. Bu da arka cam ve yan aynaların ısıtma tertibatının aktif hale gelmesini sağlıyor. Şu soldaki de mevcuttaki kaloriferin klima açılarak özellikle sabahları ön camdaki buharı engellemek için ve en üst seviyede çalışmasını sağlıyor. Bastığınızda gördüğünüz gibi ses de değişiyor ve en maksimum hızda çalışıp ön camı temizliyor. Belli bir süre sonra isterseniz kendiniz de kapatabiliyorsunuz ya da otomatik olarak kendi de kapanabiliyor. Bunun haricinde eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.